Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel e, Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan harika kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu harika kareleriyle dikkatleri kendi üzerlerine çekmeyi başardı. Güzel oyuncular birbirinden güzel kareleriyle her zaman göz önünde bulunuyor ve herkes onların mutluluklarını ve e, aşklarını çok beğeniyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yepyeni kareleri, yepyeni e, çok güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için lütfen kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Muhteşem karelerle yine sizlerle beraber olacağım. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.